Ne dervişlikte, ne şeyhlikte, ne imamlıkta iş yok. İş Allah'ın rızasını kazanabilmekte. İş Allah'ın rızasını kazanabilmekte. İş Allah'a kul olabilmekte. Mehmet Zahid Kotku Hoca Efendi'nin Türkiye'nin siyasi, sosyal ve iktisadi hayatında bıraktığı derin izler ve toplumsal kalkınma için attığı temeller, vefatından 21 yıl sonra bile canlılığını koruyor. Mehmet Zahid Kotku rahmetullahi aleyh, bundan 21 yıl önce 14 Kasım günü büyük ve hüzünlü bir insan selinin omuzlarında, Süleymaniye Camii'ndeki Kanuni Süleyman Türbesi arkasındaki istirahatgahına defnolunduğunda, arkasında ilim adamlarının, bakanların, başbakanların ve cumhurbaşkanlarının çıkacağı bir cemaat bırakmıştı. Onun 1897'de Bursa'da başlayan ve İstanbul'da son bulan mütevazı hayatı, kitleleri kendine çekmiş, Profesör Ersin Nazif Gürdoğan'ın dediği gibi başlı başına görünmeyen üniversite olmuştu. Ailesi aslen Kafkasyalı olan Hoca Efendi'nin babası İbrahim Efendi, 16 yaşındayken Bursa'ya gelmiş, tahsilini Hamza Bey Medresesi'nde yapmış, muhtelif yerlerde imamlık görevlerinde bulunmuş bir seyyiddir. 3 yaşında annesi vefat eden Mehmet Zahid Kotku Efendi, ilkokulu Oruç Bey İptidası'nda okur, ardından Maksem'deki İdadi'ye devam eder. Bursa Sanat Mektebi'ne girdikten sonra Birinci Dünya Savaşı dolayısıyla 18 yaşında askere alınır. Hastalıklar atlattığı uzun ve zorlu yılların ardından ordunun Suriye'den çekilmesiyle İstanbul'a gelir.
Burada askeri şubede yazıcı olarak askerlik vazifesine devam eder. Mehmet Zahid Kotku Hoca Efendi'nin hayatı, İstanbul'da çeşitli dini toplantılara, derslere, vaazlara devam ettiği yıllarda bir cuma günü Gümüşhaneli tekkesine gitmesiyle farklı bir seyir izlemeye başlar. Bu onun olgunlaşma döneminin başlangıcıdır. Tekkenin şeyhi Ömer Ziyaeddin Efendi'ye intisap eden Hoca Efendi, onun vefatından sonra da Mustafa Feyzi Efendi'nin yanında gönül ve ilim eğitimini sürdürür. Bayezid, Fatih ve Ayasofya Camii ve medreselerinde derslere devam ederken, hafızlığını da tamamlar ve hocasının isteğiyle bazı köy ve kasabalara dini dersler vermeye gider. Bu görevler sırasında öğrendiklerini tatbik etme ve anlatma fırsatı bulur. Tekkelerin kapatılmasıyla 25 yıl gibi uzun bir süre İstanbul'dan ayrı kalır Hoca Efendi. Bursa'daki köyü İzvat'ta 15 yıl imamlık yaptıktan sonra Üftade Camii'nde göreve başlar ve Bursa'ya yerleşir. Tekke arkadaşı Kazanlı Abdülaziz Bekkine Efendi'nin vefatı üzerine İstanbul'a vazifeye çağrılıncaya dek orada görevini sürdürür. Bekkine Efendi'nin ardından postnişin olan Hoca Efendi uzun süre Bursa'da görev yaptığı için halkın diliyle konuşuyordu. Felsefi konulara girmiyordu. Bu nedenle Abdülaziz Bekkine'nin sohbetlerinin aksine sade ve yalın anlatımı ve taşralı dili onu tanımayan kuşağı şaşırtıyordu. Hoca Efendi'nin aldığı eğitimine rağmen basit, anlaşılır bir halk dili kullanması, onun bilinçli tercihinden ve olağanüstü tevazuundan kaynaklanıyordu. Onun şivesiyle ilgili Mahmud Esat Coşan Hoca Efendi şöyle diyor. Anadolu şivesiyle konuşurdu. O da halkın hoşuna giderdi. Tabi lügat parçalamak, çok edebi konuşmak bir soğukluk meydana getirir. Ama halktan bir insan gibi konuşmak halkın hoşuna gider. Hocamız da kendisi halktan bir kimse olarak telaffuzunu değiştirmeye kalkışmazdı.
Bir öğrencisinin anlattıkları da Hoca Efendi'nin ben bilmem deme büyüklüğünü ve ne derece bir tevazuya sahip olduğunu gösteriyor. Abdülaziz Efendi'nin vefatından birkaç gün sonra alıştığımız sohbetleri özlemeye başlamıştık. Sohbetler ne zaman başlayacaktı? Gençlere, talebelere, bilhassa bizlere müjde geliyor. Vedat Özmen ağabeyin evinde yatsıdan sonra sohbet olacak. Kalabalık değil, 5-6 kişi. Uzun bir sessizlik. Hoca Efendi koynundan küçük, kırmızı bir not defteri çıkarıyor ve "Sizlere talebeyken aldığım notlardan bazı satırlar okuyayım," diyor. Abdülaziz Efendi'ye soru sorma alışkanlığımız sebebiyle bir arkadaş, Efendi Hazretleri, Muhyiddin Arabi Hazretlerinin vahdet-i vücut nazariyesi ile ilgili diyecek oldu. Hoca Efendi, "Evladım, ben bunları bilmem, sen bunları bilenlere sor" deyince, o güne kadar ben bilirimden başka bir şey bilmeyenlerin doldurduğu bu nefsaniyet aleminde, ilk defa duyduğum bu tevazu şaikası karşısında yerlerin dibine geçerken, bu sözü söyleyebilmek sultanlığına erişen yeni hocamız gözümde Himalayalar gibi yüksek geldi. Terbiye edici talebesinin karşısında kendi hayatıyla örnek olarak ben bunu bilmem diyebilmek büyüklüğünü göstermişti. Hoca Efendi kısa bir süre İstanbul Fatih'teki Ümmü Gülsüm Mescidi'nde görev yaptıktan sonra aynı semtte bulunan İskender Paşa Camii'ne naklolur ve vefatına kadar orada görev yapar. Kısa bir sürede kendine has üslubu yankı bulur ve bir mıknatıs gibi her geçen gün kitleleri kendine çeker. Onun bu sesi az önce bahsettiğimiz dilindeki taşralığa rağmen üniversite öğrencileri ve aydınlar arasında daha çok yankı bulur. Hatta İslami hayatı olmayanlar bile sırf meraklarından sohbetlerine gelecek, hayretler içinde kalacaklardır. Hoca Efendi'nin yakınında bulunanlardan avukat merhum Yusuf Türel'in anlattığı hatıratında olduğu gibi.
O zamanki İstanbul Üniversitesi Rektörü Şerif Egeli bir asistanıyla gelmişti. Gelişinin sebebi sırf talebe ve asistanlarının aktardıkları bilgiler sebebiyle bir merak saikasıydı. Yoksa onun İslami hayatı çok iyi değildi. Bir namazdan sonra çıkarken ben kulağımla işittim. Biz buraya devam edersek galiba hem doktorluğumuz hem üniversite rektörlüğümüz uçup gidecek. Hepsini buraya teslim edeceğiz dediğini. Hoca Efendi'yi her nerede görürsek görelim, etrafında kısa bir süre içinde hemen bir sohbet halkası oluşurdu. Avukat Yusuf Türel, sohbeti bir eğitim metodu olarak benimseyen Hoca Efendi'nin konuşmasının tesirli olduğunu naklediyor. Lüzumlu olmayan yerde konuşmazdı. Konuşunca da sanki ağzından hikmetler dökülüyor durumda olurdu ve çok tesirli olurdu. Sadece